Herkese iyi akşamlar. Bir Çarşamba Klasiği Kimdir'e hoş geldiniz. Bu hafta konuğumuz Serhat Ürküt. Serhat abi hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, hoş buldum Fatih. Teşekkür ederim, iyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
İyiyim abi. E, klasikleşen sorumuzla başlayalım diyorum hemen. E, Serhat Ürküt kimdir?
Tamam. Ee, Serhat Ürküt, Bursa'da yaşayan, e, bin dokuz yüz seksen bir Londra doğumlu, e, iki çocuk babası, çiftlik sahibi, atçılığa gönül vermiş, son on üç on beş yıldan beri de atçılığa devam eden biridir.
Serhat abi, e, atçılık macerasına girmeden, sohbetimize başlamadan güncel bir konu var. Gazi Koşusu. Gazi Koşusu'nu izlemişsindir.
Evet.
Urfa Aslanı kazandı. Sen ne dersin Gazi Koşusu ile ilgili?
Bu yılki Gazi Koşusu beklenenden biraz daha sönük geçti, e, diyebiliriz Fatih. Bunun sebebi de biraz, e, insanların beklentisinden, e, kaynaklandı. Daha flash atların ön planda olması be- beklenirken, e, daha çok çalışanın, daha çok, e, bu yarışa hem mental olarak hem atıyla hazırlananın kazandığı bir yarış oldu diyebilirim.
Epro'la alakalı konuşmak ister misin abi?
Yani Approve'un tayı kazandı. E, tebrik ediyoruz tabii ki. E, pek insanların beklentisi yoktu. Approve'un, e, taylarının bir, biraz daha kısa mesafeler yaptığı düşüncesi yaygınlaşmıştı. Aslında geçen yıl Approve'un aynı cross'una sahip olan, e, Maximus Dream'di sanırım. E, babası, Maximus Boy'un babası. O da Oasis Dream Sadler's Wells cross'undan olan bir at. Onun tayları da uzuna yatkın. E, hatta diyordum, e, yani Approve'un tayları niye bir türlü uzunu yapamadı? O da doğru kısa bulduğunda yaptığını artık öngörebiliriz. Çünkü yani Gazi şampiyonluğu verdiği kısrakta sonuç itibariyle High Chaparral isimli Sadler's Wells'in oğlu olan, e, mesafe anlamında kısraklarına da mesafesini kattığını böylelikle görmüş olduk. Pedigrinin acaba dengeli olmasından mı kaynaklandı onu da bilemiyoruz. Yani kimilerine göre teori olarak uzuncu kısrak uzuncu aygırla eşleştirilir. Kimilerine göre teori olarak uzuncu kısrak, e, kısacı aygırla eşleştirilir. Burada tabii uzuncu kısacı kavramlarını artık açıklamıyorum. Hani tek tek mesafeler bazında. E, genel anlamda söylüyorum. Böyle teoriler vardı. E, bu mesela uzuncu bir kısrağı kısacı bir aygıra çekip Birbirinin eksiklerini tamamlamak üzerine kurulmuş bir pedigri haline gelmiş. Güzel olmuş. Tabii sadece burada biliyorsun e, ne Approve'u ne annesini sadece konuşabiliriz. Burada bu tayın e, bir gebelik süreci oluyor. Daha sonra onun e, bir doğumdan sonraki e, çiftlik hayatı oluyor. Bu çiftlik hayatından sonra hipodromlara gidip bir hazırlık dönemi yaşıyor. Bu süreci de çok doğru yaşaması lazım. Zaten ben e, bu Gazi Kupası'nda Kaya Ekürisi'nin başarısını da e, bu anlattığım kalemleri doğru yapmasından kaynaklandığını düşünüyorum. Bunu yarıştan sonra seninle de konuşmuştuk. E, Mehmet Kaya'nın at, kendi atlarıyla birebir e, ilgilenme şansının olmasından dolayı tayken bile atlarının takımları diyoruz. E, Kantarma takımlarından işte Martin Gadin'den, e, Eğer'inden e, onun istediği şekilde atlarının ekipmanı donatılıyor. Bu da taylar için antrenman döneminde ciddi bir avantaj. Hep tanıdıkları, hep bildikleri takımları üstlerine oturmuş takımlarıyla e, çalışıyorlar bu atlar. Eksikleri olmaz. İyi bakılır, iyi bakılırlar. Sonuçta tüm sahanın her şeyini iyi bilen bir ekürinin yönetimi altında hayatlarını geçiren tayların başarılı olması normaldir artık orada e, Approve veyahut e, Fast and Famous da mesela bu yıl güzel bir çıkış yapmıştı. Birbirine benzettiğim için ondan örnek verdim. E, de, pek fazla talep görmemelerine rağmen e, gerekli cevapları verebilen aygırlar.
Kesinlikle burada Anafartalar galibi e, unutmayalım. Yine bir Papa Kalem, ikincisi Smart Robin.
Evet.
E, bu da önemli bir vurgu oldu bence derbi günü için.
Evet.
Şimdi sen demin abi e, uzuncu kısrağı kısacı aygırla eşleştirme gibi bir şeyden bahsettin. Özellikle Urfa Aslanı özelinde. Sen mesela e, nasıl eşleştiriyorsun kısraklarını? Yani uzuncuyu uzuncuya göre mi? Çünkü mesela bazı sohbetlerde ben bunu özellikle bazı insanlara soruyorum. Kimisi hiç pedigriye bakmadan kısrakların konformasyonunu aygırın konformasyonuyla eşleştiriyor. Kimisi uzuncu kısacı ya da e, Emre abi söylemişti Karamazı sanırsam. Ben demişti kısacı kısrağımı kısacı aygıra gönderiyorum ki var olan e, gücünü daha da e, pekiştirmek için demişti. Çok farklı yöntemler var. Sen nasıl, e, hangisini tercih, tercih ediyorsun Serhat abi?
Uzuncu e, kısrağı kısacı aygır veyahut e, kısacı kısrağı uzuncu aygır konusunda e, ben deneyerek e, doğru yolu bulmaya çalışıyorum. Çünkü hangi atın e, ne vereceğini sadece hani öngörü olarak tahmin edebiliyoruz. E, realistik bir örnekten bahsetmem gerekirse e, kendim mesela Mamarokko isimli bir kıs- kısrağı satın alırken bunun kısacı bir aygırdan e, gebe olması hoşuma gitmişti. Ardat isimli grup bir galibi bir aygırdan e, gebeydi kısrak. Daha sonra da Türkiye'de otayı aldıktan sonra kendim e, yine onu uzun mesafe veren bir aygırla denedim. Yani kısacıdan ne verdiğini örneği şu an yavaş yavaş büyütüyorum elimde.
Fakat e, uzuncu aygırla eşleştiğinden de ne alabileceğimi görebilmek için uzuncu aygırla da eşleştirdim. Sonra e, sorduğun o diğer konformasyon kısmına geliyorum. Konformasyonda tabii ki e, biz istiyoruz ki kısrağımızın e, tayına yansıttığı kötü özellikleri yine tayına iyi özellikler olarak yansıtabilen bir aygıra gitmek. Yani bunların e, tamamlamasını yapmaya çalışıyoruz. Yeri geliyor tırnak problemi olan bir kısrağımız oluyor. E, bir aygır da artık biliniyor oluyor. Alt takımı iyi diyoruz. Yani e, tırnak, molet, e, bilek, e, kaval kemiği, e, dizlere kadar alt takım diye kastettiğimiz bölgenin o aygır tarafından baskın karakterli bir şekilde taylarına geçtiğini düşündüğümüz veyahut ispatlı olduğunu bulduğumuz, gördüğümüz e, atlara gitmeye çalışıyoruz. Yani birbirinin açığını kapatmaya çalışıyoruz.
Evet, e, Serhat abi, yetiştiriciliğe nasıl başladın? Artık sana dönebiliriz.
Evet, ya yetiştiriciliğe biz babamla birlikte iki bin sekiz yılında e, karar verdik. Kısraklarımız olsun diye. E, o dönem işte üç tane kısrak alarak yetiştiriciliğe başladık. Tabii yetiştiriciliğin uzun bir serüven olduğunu e, o süreçte tahmin edip e, hareket ettik. Yani üç tane kısrak aldığımız dönem bir tane de koşan at almıştık biz. Diğer çünkü kısraklar boştu. Onların biliyorsun bir gebelik süreci oluyor. Tayları doğduktan sonra sahaya inme süreçleri oluyor. O sürece dayanabilmek e, çok kolay değil. O süreçte de kendimizi canlı tutmak için bir tane de koşan at alarak iki bin sekiz yılında yetiştiriciliğe başladık.
Şimdi abi yıl iki bin yirmi üç, Serhat Ürküt, e, bazı deneyimler kazandı, e, yaparak, yaşayarak. Şimdi yeni girmek isteyen at sahipleri var. Bunlar peki atçılığa sence yetiştiricilikten mi başlasınlar, at sahibi olarak mı başla-, başlasınlar? Sen ne dersin?
E, işin birçok kısmı var. Orada kişilerin hangi e, atın atçılık kısmının neresinde bulunmak istedikleri aslında e, kendi kararları olacak burada. Onlara işte bu doğru e, yelpazenin e, nasıl diyeyim sana bir menü olarak düşün bunu. E, menünün neresinden e, devam edeceklerine kendileri karar vermeleri gerekiyor. Kimisi yarış koşmaktan, sahada olup e, o heyecanı birebir yaşamaktan, işte atıyla alak- alakalı jokeyler seçebilmekten, e, yarışlar içerisinde taktikler verebilmekten e, hoşlanan insanlar yarış koşarak tabii ki başlayıp e, bu heveslerini bu doğrultuda giderebilirler.
Ama diğer taraftan biliyorsun bir de bu işin yetiştiricilik kısmı var. Ve yetiştiriciliğin de pedigriyle, e, başlayan, e, daha sonra çiftlik hayatıyla devam eden bir serüveni var. Bu serüvenden de çok hoşlanan arkadaşlar var. Hep beraber zaten, e, Twitter'da daha çok, e, denk geliyoruz, görüşüyoruz. Mesela birçok insanın atı o an olmamasına rağmen bir gün ala-, alacak yani ya da almasa bile bunun, e, gerçekten ciddi olarak, e, pedigri kısmına, yetiştiricilik kısmıyla da gönül vermiş, ilgileniyor. Ya bu kişiye göre değişecektir bence.
Sen tercihini yaptın. Peki, e, sen bu tercihini yaparken, yetiştiriciliğe yönelirken, e, ne oldu?
Değil mi?
Yani at sahibi olarak hangi sıkıntıları çektin de ya ben yetiştirici olayım dedin?
E, sıkıntıdan ziyade biz karar, karar olarak zaten ben, e, işin başından beri, e, çiftlikte atlarla birlikte fiziki temas içerisinde olduğumdan dolayı burada olmayı daha çok seviyorum. Yani hipodromlarda zaten biz atlarımıza çok fazla, e, diyalog içerisine giremiyoruz. Onların bir antrenman programı, bir beslenme programı, bir uyku programları var. E, o yüzden hipodromdansa ben çiftlik tarafında bulunmayı hep istemiştim. E, öyle de yaparak, e, devam ettik işe. E, rahmetli babam, e, koşmayı severdi. Onun olduğu dönemde ürettiğimiz tayların içerisinden, e, koştuk. Koştu yani, e, kendi koşmak istediklerini. Daha sonraki yıllarda ben, e, tabii ki atlarımın hepsini satılığa çıkarttığım dönemlerde de alıcı olmayan tayları kendimiz koştuk. Onun haricinde hani tekrardan, e, böyle bir durumla karşılaşırsak tekrar koşarız. Koşmaya da yani istiyorum da, koşmak da isterim. E, yani aslında bir kesin verilmiş bir karar ve, e, yapmayacağım, yapacağım, e, gibi bir durum değil. Taylarımız satıldı, öyle söyleyeyim. Son üç dört yıldır, e, taylarımız satıldığı için koşanımız yok. Ama satılmazsa koşacağız.
<laughs> Abi aldığın ilk kısrağı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum tabii.
Kim abi?
Hatırlıyorum. iki bin sekiz yılında işte, iki bin sekiz yılında, e, Hankepek Kızı isimli kısrağı Hasan Tolo'nun çiftliğinde kiracı olarak, e, Taras Bulba'nın annesi.
Sana bir, sana bir sürpriz yaptım abi. Hankepek kızı Taras Bulba.
Evet.
<laughs>
Taras Bulba'nın annesi. Hasan Tolo'nun çiftliğinde, e, kiracı olarak bulunan bir ekürüye aitti. Kısrak, e, on sekiz aylıktı. O zaman ben pedigri bilmiyorum. E, ve yani atın da yarış atı olduğunu da bilmiyorum. Sadece hediye ettiler bana annesini. Teşekkür ettik.
Daha sonra dediler ki bunun işte yani yarış idaresinde kaydı var, pedigrisi var. Bunu teslim alırsanız bu kısrak yani bir gün anne olursa tayı olur. İşte yarış olur, koşar. Biz de peki dedik, bir deneyelim. Yani kız, o zaman dediğim gibi ben pedigri bilmiyorum. Hankepek kızının babası Lugano, annesi Ave Maria. Burada da işte anne hattından herhalde biraz daha kısrak e, çekti ki Ave Maria çünkü grup bir dişi, erkek tay deneme galibi Mami is Love'ın anne kardeşi. E, yani Johnny Guitar'ın torunu oluyor. E, Lugano'ya pek çekmemiş. Lugano tarafından e, o kadar başarılı atlar sayamayacağım. Velhasıl avaraj bir kısrakla başladık.
Abi e, şimdi buradaki videoda e, gördüğümüz gibi birbirinden başarılı atlar var. E, tek tek e, sıralamamız gerçekten çok zor. Ama istersen kısa kısa onların hikayesine e, değinebiliriz. Gracias var, Dev Adam var, Baba Ferhat var. E, ismini unuttuklarım için özür dilerim. E, bahsetmek istediğin, yetiştirdiğin e, atlar varsa e, lütfen ilginç hikayeleri olanlar da varsa alabiliriz.
Yok,
Zamanımız bol.
biz baş başa olduğumuz için atlarla hemen hemen hepsiyle illa bir hikayeler oluşuyor. Ee, iyi koşanlar, iyi koşanlarınki soruluyor ama genelde e, tabii bunların arasından yeri geliyor hiç e, mailinden çıkamadan e, emekli olanlar da olabiliyor. Öncelikle aslında ben o e, sayıyı aslında biraz daha istatistik olarak tutuyorum. Yani kırk dört kırk beş tay içerisinde bu zamana kadar maidenden çıkmayan yedi ya da sekiz tane tay olmuş. E, diğerleri e, hepsi bir şekilde yarış kazanmışlar. Daha sonra işte bu yarışların tabii ki statüleri ata biraz daha gözümüzde e, kıymet kazandırıyor. Yaptığı derecelerle, koştuğu gruplar. Bunların arasında da bu zamana kadar işte e, grup seviyesinde koşan Gracias, e, Dev Adam, Valente e, gibi atlarımız ve hani bunların içerisinden de gerçekten bu gruplarda söz sahibi olabilecek bir e, atımız olan Gracias ve Dev Adam'ı aslında daha yeni yetiştirebilmiş durumdayız. Yani bakarsan e, on üç on dört yıllık serüvenin devamında bu iki atla grup başarılarını yaşayabildik. Bu da yetiştirdiğimiz tay adedin azlığından kaynaklanıyor. E, birebir de dediğim gibi e, diyalog imkanımız oluyor. E, hikayelerine gelince Gracias'ın mesela e, kendi özelinde e, doğum esnasında bir hikayesi var. Doğum kesesinin içerisinde bulunan e, bir et parçası var. E, her keseden çıkar. Onunkisi ağzının içindeydi. Hatta bununla ilgili de bir efsane vardır. İşte ağzının içindeki et parçasıyla doğan tay grup atı olur diye. Bunu da e, yarışçılıktan e, sevdiğim, görüştüğüm bir arkadaşımla hep e, konu etmiştim. Tayın büyüme sürecinde ve tayın satılma sürecinde.
Velhasıl öyle bir efsaneyle aslında grup atı oldu. Sonra bazılarının vardır derler ya, boynunda peygamber parmağı işareti var derler. E ben onu tabii e, yetiştiricilik esnasında dediğim gibi birebir kontağa başladığımız dönemlerde, yani yarış şeyin, e, at tay büyütmeye başladığımız ilk sezonlarda böyle taylar oluyordu. Bir tanesi özellikle dikkatimi çekmişti. King Pinto'ydu ismi. E, onunkisi çok fazla böyle bir peygamber parmağı dediğimiz şey çok fazla böyle işaret gibi. Onun için veteriner çağırmıştım. Yani e, o da me- meğerse aslında öyle fiziksel bir bozukluk değil. Hatta atlarda bazen efsane olarak istenen bir şeymiş. Yani bizdeki hikayeler genelde böyle efsanelere dayalı hikayeler oluyor Fatih.
Evet Serhat abi, e, sen şimdi çiftlik ayağında etkin olduğun için e, sana ben şu an aklıma gelen bir soru. E, çünkü çok fazla at almak için çiftlik çiftlik gezenler var. Bir çiftliğe gittiğimizde e, neye dikkat etmeliyiz? Yani çiftliğin fiziki özelliklerinden bahsediyorum. Çünkü at almadan önce onun yetiştiği ortam önemli. İyi bir çiftlik için ne gerekli?
Evet.
E, ve ondan sonra atta neye bakmalıyız abi?
Ya ben şahsen e, hani dediğim gibi çok da e, tecrübesini ilan etmiş falan birisi değilim. on dört on beş yıldan beri bu işi bilfiil e, fiziki olarak da kendim yapıyor, yapıyorum. Daha da işin başında olduğunu düşünüyorum. iki bin yirmi iki yılında daha e, yurt dışındaki çiftlikleri de bizden daha iyi bu işi yaptıklarını düşündüğümüz için gidip gezme e, fırsatım oldu. Kendimde de e, veyahut gittiğim yerlerde de aradığım birinci özellik benim atın e, yediği, otladığı çayırın kalitesi oluyor. E, bu zeminin tabii ki e, düzlüğü, atın orada koşup oynayabilecek şekilde, e, kalabalık olmayacak şekilde, gün içerisinde istediği zaman gölgelenebile-, gölgelenebileceği bir, e, serinlik olabileceği şekilde bir ortamda büyüyüp büyümediğine bakıyorum. Eğer ki ben bir tay seçiyorsam. E, daha sonra tabii ki fiziki özellikleri soruyorsam, fiziki özelliklerde artık bu zamana kadar başarılı olmuş atların fiziki özelliklerine bakarak yola çıktığımız bazı be-, beklentiler oluyor. Bu da işte birçok insanın da bildiği gibi işte kısa bir, e, kaval kemiği, kısa tendonlar, e, güzel açıda oturmuş moletler, iyi bir tırnak, yani iyi tırnaklar, e, önemli. Bu da mesela tay almadan evvel en çok dikkat ettiğim şeylerden bir tanesidir benim. Yani atın altyapısında, tırnaklarında, e, ka-, yani kaval kemiği, tendonu, dizi, e, ve bunların, e, bir oturuş açıları atın ilerideki yarış hayatında sürate bindiğinde, e, vücuduna etki edebilecek basış pozisyonlarından, e, bahsediyoruz. Yarış hayatında etkileyebileceğini düşündükten, düşündüğümden dolayı bunlara daha çok bakıyorum. Daha sonra tabii ki, e, fiziki özelliğinde bir gösteriş, bir alımı da olması gerekiyor.
Aradığımız tabii her şey dört dörtlük olsa da mesela bazen insanlar renk olarak da e, at seçebiliyor. Seki olarak da at seçebiliyor. Öyle.
Evet. Serhat abi şimdi sen e, sana önemli bir soru sormak istiyorum. Çünkü ben dışarıdayken böyle değerlendirmiyordum. Biraz seninle zaman geçirdikten sonra aslında ne kadar zor olduğunu gördüm.
Evet.
E, şimdi hara, hara kurmak isteyen ekürler var. At sahipleri var. Ve yani çok enteresan, son zamanlarda şunu gördüm. Atçılığa bu şekilde bile girmek isteyenler var. Bilmiyorum, belki ben yanılıyorum ama dışarıdan göründüğü gibi kolay değil. Tabii ki bu durumun artıları da var, eksileri de var. Bu hara e, işinin eksilerini ve artılarını senden alabilir miyiz abi?
Tabii. Ama öncelikle her işte olan e, bir yöneticilik kabiliyeti ve pro- programlayabilme, insanları e, çalış yani bu kurulan yerde çalışacak insanları bulabilme kabiliyeti e, bambaşka bir şey. Bu her işletmeye başlamadan önce aslında e, insanların hani değerlendirmesi gereken bir durum. E, çünkü buralarda bir, bir fiil herkes kendisi yapmayacak ve çalışacak insanlarla dönecek olan e, bu işletmeler burası. Öncelikle bence ona dikkat edilmesi gerekir. Yani e, çiftlik yapıla, yapmak istenebilir, yapılına, yapılabilir, bilinir. Fakat orayı işte devam ettirecek, koşulları oluşturacak, o koşulları da e, rutin bir şekilde atlara hizmet olarak verebilecek personelin öncelikle ayarlanması gerekir bence.
E, peki abi, hara kurarken bunlara dikkat edelim. E, ama mesela artıları da var değil mi Serhat abi? Çünkü yetiştirdiğin atı daha yakından tanıyorsun. Ee, sahada koşacaksan da e, buna göre bir onun karakterini biliyorsun, huyunu biliyorsun, ne yapıp ne yapmayacağını biliyorsun.
Tabii.
Şimdi mesela çiftlikten e, gelen seyis karşılaştı hipodromda atla.
Evet.
Onun huyunu, suyunu, hiçbir şeyini bilmiyor. Ama e, çiftlikteki bir insanın çok büyük bir artıları var. Bence bu yarışa da etki ediyor.
Ama işte oraya gelmek, ya onu görebilmek, bugün diyelim ki işi orta seviyeli veyahut e, pek bilen biri değil, bu işe yeni girecek birisi diyelim çiftlikte, çiftlikçiliğe. Senin dediklerini görebilmek, bu çift, yani çiftlikte ciddi bir vakit geçirmekle doğru orantılı. Hiç kimse e, birinci günden o dediğin faktörleri görebilecek yetenekte olamıyor maalesef. Ne kadar e, vakit geçirilir, ne kadar e, bu pozisyonlar gözlemlenir ise o zaman atın dilinden anlamaya başlıyor insan. Yani bugün çiftliğimiz var ve e, diyelim ki bugün çiftlik kurduk.
Ve e, atlarımıza saha hayatlarında etki ede- edebilecek bilgiler verebileceğimizi düşünüyoruz. Bence o şu anda hemen bir, birebir başlayan birinci gün için zor bir ihtimal. Ama çiftlikte ne kadar e, tecrübe kazanılırsa o kadar insanların tayları hakkında fikirleri oluşur. Yani bugünden
Evet abi, e, özel, özellikle bu çiftlik konusu açılmışken sen her zaman e, kalifiyeli elemandan bahsediyordun.
evet.
Gerçekten bu kalifiyeli elemanın ne kadar e, büyük bir dert olduğunu ben e, birkaç tecrübemle öğrendim. Peki bu sıkıntıyı nasıl çözeceğiz abi? Bir e, önerin var mı?
Yani önerim en fazla öneride kalır Fatih. Maalesef yani sadece önermiş oluruz. Bunu biz Hara'daki arkadaşlarla da bir gün aslında söylemiştim onlara. Çok yoğun bir gündü. Çalışıyorlardı aşım sezonunda. Dedim keşke sizin yanınızda üç ay dört ay gelip çalışacak. Bu süre zarfında da iyi çalışanlara sizlerin sertifika verebileceği üç aylık dört aylık çiftlik seyisi yetiştirilme programları gibi bir program olabilse. üç ay sonra bu kişi oradaki yoğun, orada da ciddi bir, bunu söylememin sebebi de şu, orada ciddi bir yoğunluk var. E, bu yoğunluğun içerisinde görülecek vaka sayısı çok önemli. Yeni insanlar orada seyis olarak işe yeni de başlamış olsalar o kadar fazla at sirkülasyonu var ki üç ay içerisinde seyislik de yapsalar, yani en ufak işi de yapsalar birçok vakaya şahit olmuş, birçok durumla baş başa kalmış olacaklar. Bu da bence gerçekten bir e, sertifika programı niteliğinde e, insanlara iş bulabilecekleri e, nokta olarak kullanılabilir. Tabii ama burada e, bu işi yapmak isteyen gönül, gönüllü insanların da olması gerekiyor.
Evet, hara, e, haralarla ilgili eklemen gereken bir şey varsa ekleyelim abi. Ben kısrak konusuna geçmek istiyorum. Çünkü bu da atçılığımız için.
Haralarla ilgili haralarla ilgili şunu ekleyeyim ben. E, Jockey Kulübü'nün yönettiği haralar e, olmasa bizim e, çıtamız hiçbir zaman e, yani hiçbir zaman demeyeyim, kolay kolay e, yükseleceğini zannetmiyorum. E, böyle bir örnek var. Biz de ona göre gitmeye çalışıyoruz. Ülkenin imkanları dahilinde. E, kalan e, diğer tabii ki çok güzel çiftlikler de var. Oralarda da çok güzel imkanlar var ama e, çiftlikte asıl olan çayırdır. Ata e, düşen alandır.
Evet. O zaman Türkiye Jokey Kulübü'ne sağladığı hizmet için de teşekkür edelim. Gerçekten de hem Karacabey'de hem İzmit'te e, bu hizmeti çok iyi veriyorlar.
Tabii ki teşekkür ederim. Tabii.
Umarım kalifiyeli eleman yetiştirme konusunda da destekleri olur.
Tabii birçoğumuzun, birçoğumuzun
Özellikle desteklemiş olalım.
şöyle söyleyeyim Fatih, birçoğumuzun yetiştiriciliği devam ettirebilmesinin sebebi bugün Jokey Kulübü'nün verdiği hizmetlerdir. Ama aygır hizmeti olsun, ama geçtiğimiz yıllarda kısraklarımızın doğumları olsun.
Kesinlikle.
Yani bu hizmetler alındı e, ki yetiştiricilik bu seviyeye geldi. Yoksa hani böyle bir öncü olmasa e, bu işte kolay öğrenilmiyor. Az önce dediğin konuya dön, dönmem gerekirse yani çiftliği bugün kurduk. E, yarın doğumlar başladı. Kim yaptıracak Fatih işte? Hem personel hem de bir öncü kurum e, olduğunda işler bir şekilde gelişiyor. Geriliyoruz.
Evet Serhat abi, e, şimdi kısrak konusuna gelelim. Kısrak önemli bir konu. Serhat Ürküt kısrak alırken neye dikkat eder?
Tabii önce pedigrisine bakıyoruz. Pedigri işte e, tabii ki çok kılavuz olmasa da en azından annesine babasına bir bakıyoruz. Ben en çok anne hattıyla ilgileniyorum. Anne hattından neler üret, üretilmiş, neler koşuyor, aktif koşuyor. O, aktif koşar olması hoşuma gidiyor tabii ki anne hattından. Kısrağın kendisinin bile olmasa anne kardeşlerinin aktif koşar tayları olması beni mesela kısrağı çeken sebeplerden biri. Daha sonra tabii ki kısrağı görmek gerekiyor. Eşkali önemli bir durum. Sağlığı çok önemli çünkü biz onu anne olarak kullanacağız. Örneğin e, çok iyi bir pedigri ama boş bir kısrak e, ve uzun süre tutmamış veyahut tutmama gibi bir hikayesi olan kısrak e, ticari olarak atçılıkta çok kullanılmaz. Baktığın zaman üretim olarak yani. Bizim de böyle kısraklarımız var. Emekliye ayırıyoruz. E, hayatlarına devam ediyorlar. Çiftlikte sen de geldiğinde görmüştün bazılarını. Ama tabii kısrak alırken önce doğurganlık özelliği de tabii değerlendirilmesi gereken bir durum.
Evet Serhat abi, sen yurt dışından da alımlar yapıyorsun. E, yurt dışından alım yapacak e, arkadaşlar için ne gibi önerilerde bulunursun?
E, ben de e, iki bin yirmi iki yılında başladım. Hani bu cesareti buldum kendimle. E, ya başlayacak arkadaşlara tabii ki önce pedigrilere iyi çalışmalarını e, veyahut işte e, bunu profesyonel olarak yapan arkadaşlara danışmalarını tavsiye edebilirim. E, ya da işte e, bekleyip benim gibi yıllarca hayali şunu alsaydım ne olurdu, bunu alsaydım ne olurdu diye e, belli bir süre deneme, deneme yanılma yapıp öyle girmelerini tavsiye ederim. Bu işi çok iyi yapan insanlar var. Tabii ki e, yani doğru tavsiyeyle doğru atlar kolayca bulunabiliyor. E, o yollarda izlenebilir.
Evet Serhat abi, harika bir program oldu. Ee, unuttuğumuz, atladığımız bir nokta varsa son sözü sana bırakıyorum.
Ya herkese selamlar yolluyorum buradan. Ee, bize e, bu değeri verip bize bu röportajı yaptığın için sana da teşekkür ediyorum Fatih. İzleyenlere de bu aracılıkla teşekkür etmek istiyorum. Görüşmek üzere.
Evet, bu haftanın konuğu Serhat Ürküt'tü. Ee, Serhat, Serhat abi çok değerli katkılarda bulundu. Çok önemli tecrübelerini aktardı. Ben Serhat abiye tekrar teşekkür ederim. Ee, bizi izlemeye devam edin. KİMDİR her hafta çarşamba saat yedide e, karşınızda olacak. Bundan sonraki haftalarda da birbirinden değerli konuklarımız olmaya devam edecek diyelim. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.